Evet sevgili izleyenler, 2020 çeltik tohumu toprakla buluşmaya başladı. Ama bu buluşma diğer klasik çeltik üretimiyle aynı değil. Evet, yaklaşık 2 yıldır Bafra Ovası'nda damla sulama yöntemiyle çeltik üretimi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Devlet Su İşleri'nin destekleriyle birlikte yine bu bölgede de artık geçen yıl 270 dönüm bir alanda gerçekleşmişti. Ama bu yıl ise binlerle ifade edilen bir rakamlara çıktı. Yanımızda da bu bin rakamların içerisinde yer alan genç bir çiftçi arkadaşımız var. Efendim öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bu bölgede ilk defa damla sulamayla ilgili bir çeltik ekimi gerçekleştireceksiniz kendi adınıza. Neler söyleyeceksiniz? Böyle bir şeye neden ihtiyaç duydunuz?
Biz bunu 2018 yılında Devlet Su İşleri'nin aracılığıyla, kanalıyla gördük. Basın kanalıyla gördük. 2019 yılında Bafra Ovamızda damlama sulama çeltik yapıldığını duyduk. Yerinde gittik, inceledik. Aklımıza yattı. Biz de karar verdik, ufak çaplı yapalım, deneyelim dedik. Dışarıdan bakarak gördük biz onları. Kendimiz yapmadığımız için Yaşamadık, yaşayıp da görmek istiyoruz.
yaşamadık.
Ona göre daha kesin net bir cevap veririz. Hani kendimiz yapalım biz bunu, biz yaptık oldu deriz.
Peki efendim, bu damlama sulama sistemiyle, yöntemiyle çeltik üretimi size neler getirecek, neler kazandıracak? Yani ben bunu böyle yaparsam bu şekilde kazanacaktım ama normal klasik üretim yapsaydım bu kadar bir masrafım olacaktı. Yani girdilerin düştüğü de söyleniyor. Sizce gözünüzde nedir bu durum?
Ya şimdi bu öncelikle ikinci ürünü alabiliyorsunuz bunu yaptığınız zaman. İkinci ürün ekebiliyorsunuz kışlık olarak. Ondan sonra mazottan hemen hemen 3'te 2 oranında karınız oluyor. Ondan sonra tohumdan karınız oluyor. Gübreden karınız oluyor. Biz de yapalım, deneyelim dedik.
Peki efendim, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Sağ olun, teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Yanımızda suyu adaletli bir şekilde dağıtmaya çalışan Altınkaya Sulama Birliği Müdürü Sayın Serkan Temizel var. Evet Sayın Müdürüm, neler söyleyeceksiniz? Bu yöntem sizi nasıl rahatlatacak? Size ne gibi yararlar sağlayacak? Biraz bundan söz edebilir miyiz?
Şimdi Çeltik'te çok su kullanıldığından dolayı yıllar önce yapılmış olan kanal projeleri Çeltik'te %15'ine göre projesi yapılmış ve gerçekleştirilmiş. Ancak zamanla bu rakamlar %70'e falan çıktığında sulamada sorun yaşanmaya ve insanlar kendi aralarında kargaşa yaratmaya da başladı. Ayrıca işte sizden vasıtasıyla da görmüş olduğumuz gibi Trakya bölgesinde yapılan damla sulalarda yine ürün alınabildiği, az suyla da aynı verime yakılanabildiği görülmüş. O yüzden artı ilk tarla işlemleri esnasında tava yapılırken keşanlarda hem mazot giderinin fazla olması hem de suyun fazla kullanılmasına bir gerek kalmadığı görülmüş. Burada da bu tarlada da denemeyi en azından 2018'de yapıldı. Şimdi 2019 ve 20'de de daha fazla yayıldığı görüldü. Geçen seneki yapılan 270 dekarlık alanın binler dönüme çıkması demek ki bu işin de bunun olduğunu göstermiş vatandaşlarımıza. Herkese hayırlı olsun diyoruz. İnşallah iyi olur.
Peki efendim, bundan sonra damla sulama yöntemiyle çeltik üretimi gerçekleştirecek vatandaşlara, çiftçilere sulama birliği olarak neler öneriyorsunuz? Bilgi, tecrübelerinizi onlarla paylaşma durumunda size hemen ulaşabiliyorlar mı?
Aynı şekilde yani kurumumuzun dairede numaraları olsun, kendi cep telefonu olsun, bütün vatandaşlarımız zaten bildirdik. Çoğunda da var çiftçilerimizin. Artı bölgede görev yapan sulama birliği görevli arkadaşlarımız da telefonlarına irtibat halindeler. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Sezonunuz hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Damla sulama yöntemi ile çeltik üretim şekli nedir? Artık çiftçi yörede benimsedi mi? Son durum nedir?
Evet, çok önemli bir konu. Biliyorsunuz 2 yıldır bu damla sulamayla çeltik ekimi yaygınlaştırmaya çalışıyorduk. Özellikle Bafra Ovamızda. 2018 yılında Bafra Ovamızda biliyorsunuz bunu sadece bir duyumla bir hareket ettik. Yola çıktık. Bir duyumla yola çıktık. Şükürler olsun 2019 yılında Bafra Ovamızda parça parça 270 dönüm dekar alanda bunun denemelerini yaptırdık önder çiftçilerimize ki bunlardan da çok olumlu sonuçlar aldık. Ve bu işin olabileceğini Bafra çiftçimiz aşağı yukarı Gözleriyle gördüler ve kabullendiler ki zaten onun meyvelerini de şu anda alıyoruz. 2020 yılı sulama sezonunda sağ sahil, sol sahil bölgelerimizde çiftçilerimiz 1500 ila 2000 dönüm arasında, şu an o rakamı tam net veremiyoruz. O da işte ekimlerin hala şu anda devam etmesi sebebiyle, ama Bafra Ovası'na biliyorsunuz damla sulama çeltik ekiminde devletimiz tohum desteği sağlıyor çiftçilerimize. 2000 dönüme yakında bir tohum desteği için tohum Bafra'ya gönderilmiş. Ondan yola çıkarak 1500 ile 2000 dönüm arasında bir arazi diyoruz ki bu şekilde daha net rakamları ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama dediğim gibi 1500 dönümlerin üzerine damla sulama yöntemiyle çeltikte 2020 yılı sezonunda ulaşmış bulunmaktayız. Yani başarılı bir sonuçlar alıyoruz ki bunun da bu şekilde kalmayacağına inanıyoruz. İlerleyen yıllarda özellikle eğimli arazilerde su kaynaklarının yetersiz olduğu kısımlarda damla sulamayla çeltik ekiminin de çok çok yaygınlaşacağını tahmin ediyoruz. Durum onu gösteriyor.
Sayın Müdürüm, tabii birlikte bu meşaleyi Bafra Ovası'nda yakılması için bir mücadele verdik. Hala da veriyoruz. Biz tabii Nazmi Koçak Bey'in nezdinde, DS 7. Bölge Müdürümüz Sayın Nazmi Koçak Bey'in nezdinde bu çalışmaya hakikaten çok büyük bir destekleri oldu bize.
Evet.
Biz şuraya getirmek istiyorum soruyu. Efendim, sizlere ulaşan üreticiler, bu yöntemle çeltik üretmek isteyen çiftçimiz hangi soruları soruyor? Yani en çok hangi sorulara muhatap kalıyorsunuz?
Damla sulamayla çeltikle karşılaştığım en büyük sorulardan birisi çeltik susuz olur mu? Yani bu kadar suyla çeltik ekimi sağlanır mı gibi soru en başta gelen sorulardan birisi bu. Yani bir de bunun işte biliyorsunuz çeltikte ilaçlama yapıldığı zaman bol su verilip otu ilaçla boğdu, ilaçla öldürmek için suyu çok bol salmak lazım ve suyun içerisine boğup öldürmek gerekiyor. Onun için ot mücadelesi nasıl yapılır sorusu daha çok geliyor. Ama dediğim gibi yani suyun aslında, çeltiğin aslında çok suyla pek alakasının olmadığı, normal yeteri kadar bir suyla da çok rahat üretildi ve hatta daha kaliteli ve daha fazla verimde elde edildiği de işte bizim daha önceki gittiğimiz yerlerde gördüğümüz, yapılı yerlerde gördüğümüz çeltik ekimlerinde Alınan sonuçlara göre bizim işte 2019 yılında Bafra Ovamızda deneme yaptırdığımız ve onun yanında diğer arazilerde gördüğümüz sonuçlara göre de yapıldı. Çok çok net ortaya çıktı ki bunu artık çiftçimiz de görüyor. Ve ondan sebep de bu tarz soruları da şu anda pek fazla gündeme getirmiyoruz. Artı çiftçilerimiz dediğim gibi Bafra'da şu anda Bafra Ovası'nda 1500 ile 2000 dönüm arasında bir ekim yapıyor ki sonuçlar da bu sene tahminim gene iyi yönde olacak. Bu şeyde ekimlerde ilerleyen yıllarda daha çok alanlara yayılacak.
Artacak. Peki efendim, sadece bu bölgede peki çevre il ve ilçelerden de talep var mı? Sizi arayanlar oluyor mu bu konuyla ilgili?
Tabii ki şimdi bu şeyle ilgili Bafra Ovası'nda yapılan bu uygulamaya yakın işte civarda Sinop, Çorum, işte değişik birkaç illerden de arkadaşlar ilçelerde o illerin ilçelerindeki arkadaşlar arıyorlar. Bizden o bilgileri alıyorlar ki yüksek bir ihtimalle de yaptılar şu anda, öyle tahmin ediyoruz. İnşallah bir imkanımız olur gene oraya da gider bakarız o yerlere. Yani şunu demek istiyorum. Bafra'da yanan yani bunun meşalesini yaktığımız bu ateş civar illerde de civar illerin ilçelerinde de bir şekilde duyulup işte yaygınlaşmaya başlamış durumda şu anda. İnşallah ilerleyen zamanlarda oralarda da alan olarak genişlemeler olacak.
Efendim yani bu uygulama devlet su işlerinin bu işin üzerine çok durmasının yegane sebeplerinden bir tanesi de mevcut su kaynaklarını korumak diye düşünüyorum. Biraz açarsak.
Şimdi hep söylüyoruz yani ilerleyen yıllar su açığını yani ne kadar suyun önemli olduğunu ortaya koyuyor. Biz de zaten ülke olarak su zengini bir ülke değiliz. İlerleyen zamanlarda bu su kıtlığını çok net göreceğiz, yaşayacağız. Ve şimdiden önlemleri alınmazsa ilerleyen yıllarda bu sorunlar önümüze çok aşırı bir şekilde çıkacak. Onun için yani bir takım ürünlerin sulamalarında alternatiflere gitmek gerekiyor. Yani bunların başında ne geliyor? Çeltik geliyor. Çünkü niye? Çeltik suyu en fazla tüketen bir bitki. Ve zaten diğer yetiştirilen ürünlerde damla sulamaya, yağmurlama sulamaya, yani sudan tasarruf yapılacak sulama yöntemlerine çoğu 10 yıldır geçilmiş en az Bafra Ovası'nda. Ama bir tek işte suyu en fazla tüketen, aslında en önemlisi olan çeltik bitkisinde bu şu ana kadar hiç uygulanmadı. Son 2 yıla kadar özellikle ovamızda. Daha önceki yıllarda başka illerde bunlar uygulanıyor ama ovamızda çeltik ekimi fazla olduğu için söylüyorum. 2 yıldır böyle bir şey uygulanmadı. Asıl uygulanması, yani tasarrufa gidilecek bitki çeltik bitkisi.
Tabii suda %80 gibi bir tasarruf sağlıyor bu yöntem ki çok büyük bir yöntem. Yani en azından mevcut su depolarımız bundan sonraki yıllarda bize alacak su depolarının ömrünün uzaması açısından çeltik bitkisinde bu yöntem yani biçilmiş kaftan diyebiliriz. O yüzden çok önemli bir konu. %80 gibi bir tasarruf çeltikte çok büyük bir rakam. Yani tavsiye edilmesi, yaygınlaştırılması gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sezonunuz hayırlı uğurlu olsun. Evet efendim, şu anda merakla baktınız, izlediniz. Neler söyleyeceksiniz? Siz de böyle bir çeltik ekimi mi yapıyorsunuz? Yoksa böyle yapmaya niyetiniz var mı? İştigaliniz çeltik üretimi mi?
Şimdi bizim burada genelde de ovamız hep çeltik. Yalnız tabii arkalı çeltik ekimlerinde bu damlama masraflı olduğundan belki kaçınan insanlar olur ama az ya olan yerlerde, mesela az yamaçlı olan yerlerde bu inşallah iyi olacak. Öyle düşünüyorum yani.
Yani sizin kafanızda böyle mi canlandı?
Ya benim kafamda öyle canlı ama şimdi arkalı bir ekim sahasına girdiğimiz zaman şimdi bu teşkilat çok maliyeti yüksek olacak. Ondan dolayı biraz kaçınanlar olur ama inşallah böyle randıman verirse bakacağız, burada göreceğiz.
Şimdi o zaman hiç kesmeyelim. Sayın yönetmenim Bekir Bey'i hemen alalım buraya. Bekir Bey, şöyle alalım sizi. Evet, şimdi tabii sevgili izleyenler, Bafra Ovası'nda bu işin başlatılmasına ilk adımı atanlardan biri yine Ziraat Mühendisi, aynı zamanda da yine Sulama Birliği İşletme Müdürü, bir değerli müdürümüz. Müdürüm, bölge çiftçimiz diyor ki ya böyle ufak parçalı yerlerde damla yöntemiyle çeltik üretimi uygundur.
Evet.
Ama arkalı yerlerde ise pahalı olur diyor.
Evet. Şimdi aslında çok da öyle düşünmemek lazım. Şimdi ilk etapta gözle görünen bir masraf gibi görünen olay şu. Damla sulama hortumları, tankı, işte sulama boruları. Şimdi tabii 3-5 dönüm arazide çok fazla göze batmıyor ama dediğiniz gibi 100 dönümlerde veya üzerindeki arazilerde bu kadar teşkilatın biraz daha masraflı olacağı ilk etapta insanın aklına geliyor. Ama şunu şöyle düşünmek lazım. Şimdi bir kere bu tarz ekimlerde tarlaya yapmış olduğumuz işçilik %50'nin üzerinde düşüyor. Ne gibi düşüyor şimdi? Lazer yapmıyorsun. Keşan çekmiyorsun. Arazi kaybı açısından o dediğimiz kaçlar. Şimdi arazi kaybı yaşamıyorsun. Tarla kaç dönüm? 100 dönüm. 100 dönümünü ekiyorsun. Şimdi kaş yok. İşte herhangi bir işte sulama için kanallarımız, manalarımızı açmıyoruz. İşte oralardan gelen bir arazi kaybı yok. Yani 100 dönümde 10 dönüm bir arazi kaybı var.
Özel eğimli arazilerde daha da fazla. Şimdi bu 10 dönümü şöyle düşündüğümüzde şimdi ortalama 800 kilo çeltik verse 100 dönüm üzerinden konuşalım. 800 kilo ne yapar? O 8 ton çeltik yapar. 10 dönüm arazi. 8 ton çeltik bugün 4 liradan 32 bin lira yapar ki zaten 100 dönüm arazinin de damla sulama hortum parası 32 bin lira, 35 bin lira gibi bir rakam yapar. Neredeyse sadece arazi kaybından kaynaklanan şeyden hortum masrafları çıkmış olur.
Evet.
Yani artı bir de dediğim gibi işte keşan olmayacak, işte ve fazla işçilik yapılmadığı için araziye yakıttan da bir tasarruf olacak.
Fazla mazot yakmayacak. Evet.
Bir de bunun en önemlisi bu araziye ikinci ürün yapma şansı var. Yani şimdi normal çeltik arazisinde yılda bir kere kapatıyorsun sezonu, o çeltik onunla gidiyor. Ama şimdi bu damla sulamayla ektiğin zaman hasatı yaptın. İkinci gün tarlanı sür, yerine işte yem bitkilerinden hangisini yaparsan yap. Onun dışarısında kışlık ürünler, yani kısa günlü brokoli, karnabahar, işte hibrit beyaz lahana çeşitlerinin hangisini yaparsak yapalım bunu gene Nisan ayına kadar tarladan kaldırıp hasatını yapıyoruz. Gene aynı şekilde çeltiği yerine ekiyoruz. Yani ikinci ürün şansı da doğuyor. Aslında genel anlamda baktığımız zaman gözümüzü korkutan damla sulama teşkilatının masrafı çok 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 fazlasıyla başka şekillerde çıkmış oluyor ve artı kazanca da dönüşmüş oluyor.
Yani o zaman Sayın abimizin de gözünün korktuğu kadar zaten hemen hemen köyde olan her insanın yağmurlama borusu var zaten.
Şimdi tabii. Şimdi
Su boruları var. Bir de devlet desteği de var o tekerse.
abimizin öyle düşünmesi normal çünkü şu anda yeni ekim, yeni yapılan bir proje, hani yeni Bafra'mıza da yeni geliyor. Bir takım şeyleri ekerek görmemiz lazım. Yani maliyetlerini karşılaştırmamız lazım. Şimdi normal 100 dönüm ekimde ne kadar bir girdi ile ne kadar bir kazanç sağlanıyor. Bu şekilde 100 dönüm araziyle ne kadar bir girdi var, ne kadar bir kazanç var. Şimdi bunun muhasebesini yapmamız lazım. Kafamızda ilk yapanlar için söylüyorum bunu. Ondan sonra bir takım şeyler netleşir. Şimdi abimizin de kafasındaki soru işaretlerinde yani öyle düşünmesindeki sebep bu. Şimdi kendi ilerleyen zamanlarda şimdi zaten bu arazide kendi yeğeninin arazisi yaptığında belki ileriye dönük düşünür, bu arazileri daha da bu şekilde büyütüp oradaki aradaki farkı anlarsa belki ilerleyen zamanlarda kafasındaki o soru işaretleri de kalkar. Farklı bir uygulamaya aynı şekilde uygulamaya da devam eder zaten. Dediğim gibi yani dezavantaj gördüğümüz şeyler aslında avantaj sağladığımız şeylerin arasında çok da fazla bir değeri yok. Yani her zaman bu tarz ekim normal ekime göre daha karlı bir yatırım sağlamakta.
Daha karlı.
Herkes bunu görecek burada. Gördüğü zaman da diyecek ki bu akla yattı, bunu yapmamız lazım. Bu olacak yani şimdi.
Yaygınlaşması lazım.
Tabii tabii kardeşim, yani bakacağız inşallah.
Zaman her şeyin ilacıdır.
Şimdi ilk önce bu lazerler geldi. Kimse buna razı gelmedi. Değil mi?
Doğru.
Olmaz dedik. Su bunu yonar dedik. Ondan sonra yattık hep.
Kurutmalar geldi.
Tabii canım yani.
Sonra çeltik kurutmaları geldi.
Buna karşı geldik. Ondan sonra demir tekerler çıktı, ilaçlama. La bu tarlayı beziye dediler. Bu olmaz. Onu da yapmaya başladık. Şimdi bu da olacak.
Kurutmalar geldiğinde dediler çeltiği yakıyor dediler, değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Ha. Yapıyor dediler. Tabii canım yani.
Ondan sonra şu an herkesin evinde bir tane kurutması var.
Ha biz 4 kişi de biz de kurduk şimdi onu da. Yani. Ama şimdi bunu da gördüğümüz zaman herkes tabii herkes de görecek. Bu yapılacak. Yapılacak.
Efendim, bölgemize hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.